Herkese günaydın. Çukurbağ Yarımadası'ndan ayrılıyoruz. Ee, bugünkü istikamet şey liman ağzı. Oradan bakacağız başka koylara da geçebilir miyiz? Havanın da durumuna göre. Ee, şimdi Meis Adası'nın önünden geçiyoruz. O kadar yakınız ki size şöyle söyleyeyim. Yarım saat, hadi bilemedin kırk dakika bir yol yapsak Meis Adası'ndayız. Hep kaba dalgalar var. Kaba dalgalar da bir hayli büyük. Şimdi Çukurbağ Yarımadası'nı döndük. Ee, dün içeri kısmındaydık. Kaba dalgalara bakar mısın?
Evet.
İşte dev dalgalar.
Binelim üstüne gidelim o zaman. Ama akıntı var. Şu an normalde yedi yedi buçuk knot gitmemiz lazım. beş, beş kusurlarla gidiyoruz. Anca böyle artıyor. Hoppa.
Bu gezimizde de dev dalgalarla boğuştuk. <laughs> Katamaran nasıl giriyor çıkıyor görüyor musun?
Evet.
Dur bir dakika göstereyim size de. Bata çıka gidiyor. Keşke katamarandan da biz kendimizi görebilsek. Acaba biz neredeyiz? Hemen iki başa uca birileri oturmuş. Karşımızda Meis. Oh, keyifler keka. Evet. Prometheus'a doğru yaklaştık. Dağın tam tepesi.
Ee, ne yapmış Prometheus? Ateşi çalmış ve insanlığa bilgi teknoloji olarak armağan etmiş. Ateşi çalmasıyla e, ünlü mitolojide. Buradan çok belli oluyor mu dediğim gibi bilmiyorum ama hani bu burun burun deliği, e, mağara, e, ben dün gözü zannetmiştim orayı.
Vallahi ben anlamadım ama.
Yo, burun deliği mağara. Biraz geride gözü, e, burnu en sivri tepe, e, aşağı doğru da ağzı ve çenesi e, görünüyor.
Her türlü baktım. Aa.
Kaşın, kaşın hemen sırtında, arkasındaki kayalıklar. Her türlü baktın göremedin mi?
Ben baktım ki yani sanatsal yönüm kuvvetlidir. Ona rağmen.
Ya yüzü, yüzü gökyüzüne dönük. Yani sırt üstü yatmış gibi düşün.
Anladım, anladım.
Limana girmek üzereyiz. Çok güzel bir feneri var. Çok şık. <laughs> Hemen şey, akşam şöyle bir gezebiliriz. Hemen limanın girişinde sağında şey var, bir tane ee, dur, kral mezarı var. Zaten kral mezarlarıyla ünlü Kekova. Kaş. Aslında çok da küçük değil liman. Yani Kalkan Limanı'nın yanında daha büyük. Evet, liman ağzına geldik. Geniş bir koy. Eski ismi Bayındır Koyu. Bayındır Limanı daha doğrusu. Gene tabii muhteşem bir renk. Çok berrak sular. Yanımızda Kalipso Dalış Kulübü'nün teknesi duruyor. Bardağa koyup içmek geliyor içimden suyu. O derece berrak.
Şimdi ben kaptana bir kahve yapayım. Şöyle burada keyifli keyifli bir kahve içerim önce. Bu arada yarım saat falan sürdü ee, Çukurbağa'dan burası. Cenk,
Vallahi sabah burada yaparım o drone işini ben.
Cenk dayanamadı. Kendini sulara attı. Bir şey sormak istiyorum kaptanım. Şimdi bugünün planında biz birkaç yer gezip gelip buraya bağlanabilir miyiz?
Vallahi bilmiyorum. Şu an düşünüyorum. Sonra açıklayacağım kararımı. Düşüneceğim.
Heyecanla bekliyorum.
Bakarız ya, hallederiz.
Sıkıntı yok. Resmen cam gibi. Bulunduğum yer en az on metre var.
Kaptan İçen bize hemen tatlı yaptı. Akşama pudinglerimiz hazır. Ellerinize sağlık efendim.
Afiyet olsun. Akşam suyuna olta.
Vallahi o gördüğünü yakalasak var ya, deliririz herhalde.
Ya kocamandı.
Bugün yandaki teknenin etrafında dolaştı o. Bir ara böyle bir gene şey oldu, mücadele oldu teknenin yanında ama ben daha ufak bir balıktır zannettim.
Ya kaç tane yüzgeci vardı ya? Kefal miydi acaba?
Bilmiyorum ya.
Çok yüzgeci vardı.
Yüzgeçlerin hepsi suyun dışındaydı.
Sırt yüzgeci dört tane, dört tane, beş tane yüzgeç. Ne öyle? Bayağı şöyle bir şey vardı ya.
Evet.
Vay arkadaş ya.
Yüzgeçlerin hepsi de suyun dışına çıkmıştı. İlginç yani.
Evet, yine akşam oldu. Kaş'ta bu defa.
Liman ağzındayız.
Evet. Şöyle de bir sade bir menümüz var bugün.
Bugünkü menümüz sade. <laughs>
İşte biraz peynirimiz, biraz incirimiz, biraz makarnamız, işte biraz da şarabımız var.
Kadehlerimiz Ürgüp'ten.
Bugün sizin için kaldıralım.
<laughs>
Evet. Bugün kadehlerimizi sizin için kaldırıyoruz dostlar. Var mı söyleyeceğim şey?
Allah herkese bu deneyimi yaşamasını nasip etsin diyorum. Şu anda bulunduğumuz yer asla ayrılmak istemeyeceğim türden bir yer. Ee, yani burada ömür boyu kalabilirim. Denizin içinden Cenk beni zor alıyor yani. Öyle söyleyeyim.
Bugün yaklaşık herhalde sabah ondan on birden beri buradayız. Neredeyse hiç sudan çıkmadık. Gerçekten harika. Hem coğrafya harika.
Yüzgeçlerimiz çıkacak artık yani.
Evet.
<laughs>
Deniz harika. Öyle işte. Devam ediyoruz biz tatile. Görüşürüz.
Dostlar herkese günaydın.
Günaydın. onuncu günümüz.
onuncu günümüz. Liman ağzından çıktık. Şimdi e, hala Kaş'tayız evet.
Hala Kaş'tayız.
Koylara doğru gideceğiz. Yavaş yavaş Kekova'ya doğru e, gideceğiz. Şimdi gene Meis'i göstermek istiyorum. Meis'in yerleşim olan yeri bu taraf. E, liman ağzına bakan taraf. Hemen şu gördüğünüz küçük adalar da bizim adalar. İnanın o kadar yakın, o kadar yakın ki hani şu küçük adalardan atlasan denize neredeyse yüzerek karşıya geçeceksin yani o derece yakın.
Evet. Meis'in yanından yavaş yavaş gidiyoruz. Bir gün Kaş'a gelirsek geçelim Cenk. Olur mu?
Geçelim tabii, ne olacak? Tabii. Yani bürokrasisi uzun.
Bir evet, yani insanı yıldıran şey o gerçekten.
Yoksa ne olacak? Geçiver gitsin. Yok transit loku, girdisi çıktısı, yurt dışı harcı yok. Oradan geçtim mi ayak bastı parası yok.
Zırtı zırtı.
Ondan sonra tapeyi, Allah'tan tapeyi bizde yok da yedi metrenin altı olduğumuz için. Tapeyi ilginç. Mesela bugün en kaçı? on beş, yirmi, yirmi sekiz olsun. yirmi sekizine bugün girersen aynı takvim ayı içerisindeki bir ayı ödemek zorundasın. Yani atıyorum kaç para? elli euro, elli euro.
yirmi iki gün için bir ay ödeyeceksin yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Öyle bir tuhaf vergilendirme sistemi var yani. Ama adam akıllı.
Allah.
Bizim gibi değil vergilendirme sistemi. Yabancıya karşı vergilendirme sistemi öyle.
<laughs>
Tek taraflı şey yapıyor. Adam hani e, vatanını milletini düşünüyor bizim gibi. Aynı ülkesini seven, yurdunu seven her şey gibi, e, vatandaş gibi.
Vatandaş gibi.
Onlar da öyle. Dolayısıyla da öyle ayarlayacaksın. Hani dolunay şöyle sanki balığa gider gibi yani. İşte rüzgar esmeyecek.
<laughs>
E bize bir de o var tabii. Fazla esmemesi lazım. Bir yıllık izni tutturmamız lazım. İşte ona ayarla. Bir tek bir tek avantajımız yani yeşil pasaportlarımız.
Var oğlu var.
Allah devletimize o anlamda zeval vermesin. Onun haricinde her şeyi ayarlamak bilmiyorum. Epey bir zaman alır herhalde yani.
Neyse. İyi, iyi bir planlama yaparız ya. Sen sıkma canını.
Ya yaparız canım. Yapmadık mı daha önce işte Samos'a gittik.
Evet.
Ya yine denk gelir, yine gideriz. Ama bir adayla kısıtlı kalmamak da lazım ya. Onu bir iyi bir planlama yapıp oluyorsa birkaç ada hani üç hafta yapıp örneğin atıyorum Simi'den yine Türkiye'ye geçeriz.
Tamam. Bak. Samos, Kos, Simi. Ondan sonra e, hayır.
Meis bitti.
Rodos. Oradan şey Meis.
Ha, Rodos'ta Boğaz'da biz ondan sonra. Köprünün başında Merdo pusu kurmuşlar.
<laughs>
Yok öyle sıkıntı olur bize. Çok fazla şey yapamayız.
Ne?
Kahramanlığa gerek yok.
İşte bak sana hemen bir dahaki senenin rotasını yaptım.
Tamam. Ama ben bu, bu, bu sene şunu gördüm. Hani e, gerçekten bir Göcek, Fethiye rotası kadar, hatta Marmaris kadar kıymetli güzel yerler. Yani e, müthiş ya, müthiş. Deniz de müthiş. Bir kere sakin. Sakinliği çok güzel yani. Her yer senin yani.
Ee, şimdi Kaş'ın karşısında Meis Adası'nda Prometheus'un sevgilisinin olduğu söylenmişti. Ee, taşlaşmıştı o da. Baktığımız zaman Cenk burnunu falan gördü. Ben çok benzetemedim. Ya, ya, ha?
Niye ya? Bak. Bak. Katamaranın hemen iskelesine bak.
A, tamam.
Burnu.
Bir dakika. Evet.
Ondan sonra olmadı. Tamam.
Olmadı. Aşağıda diyorsun sen. Sivritepe'yi diyorsun burnu diye. O da gökyüzüne doğru bakıyor gibi.
Evet.
Ee, vallahi açık söylemek gerekirse şurada iki tane tepe var.
Mitoloji var ya, sallamasyon ama neyse hadi.
<laughs> O iki tepe kadının göğüslerini simgeliyor bence. Onun dışında kadına benzer pek bir yanı yok yani.
Evet. Bir tek memeleri görüyoruz. Başka bir şey gördüğümüz yok.
Hı?
Ha, memeler net.
<laughs> Memeler net.
Evet.
Şuradaki iki.
Evet, memeler net. Ona bir şey demem.
<laughs>
Başka bir şey görmüyorum ben.
Yani evet, burnu görünüyor.
Mitoloji sallamasyon. İş biraz sonra felsefeye falan da gidiyor. Ondan çok girmiyorum senin konuların ama. Hadi ya.
Dur bir dakika.
Tamam, bırak kepçe, bırak, gel gel. Hadi gel. Diğer taraf. Çek sen çek. Şu şey oldu.
Çekiyorum. Çekiyorum. Ne oldu?
Boşaldı. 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 Boşaldı.
Tamam. Neyse.
İpi açtı. Şeyi açmış.
Şimdi kaçıncı iğne kaybedişimiz?
Vallahi dört kere gitti. Lan diyorum takımları tamam, hadi ben ince takımdı. İnce takım takıldı koptu diyelim ama benim kalın takımlar var. Bir numaraya neredeyse yaptığım ahtapot çekmek için. E onlar da şey oluyor. Herhalde balon falan kesiyor yani bunu. Başka bir şey yok.
Yani en az altı iğneyi bu şekilde kesti.
Evet. Biz tabi buraların bilmiyoruz. Yabancısıyız. Ama hakikaten bu
Temizleyiveriyor iğneleri. <laughs>
yani iğnemiz kalmayacak ya. Acemilik işte, bilmiyoruz da burada yani Allah insanlara kolaylık versin ya. Nasıl avlanıyor ki insanlar burada ya? Baksana şuna. Allah kafayı yiyeceğim diyorum ya. İkisi birden gitmiş. Güzel de vurdu temin. Alıyorum dedim.
Ha.
Aldım. <laughs>
<laughs> Şey nedir o, biraz önce nasıl ağırdı?
Baksana. Ha.
Belki o da mı balonda acaba?
Bilmiyorum herhalde balon da ama ya ama yani şey de geliyordu yani güzel, bilmiyorum tabii balonun gelişini bilmediğimiz için ama iri bir balıktı.
Görseydik keşke ya. Neyse. Ama yok, ben atmam. Yazık takımlarıma yazık. Kaldı üç tane takım. Çatır çutur yiyorlar. Ana. Aman inşallah bizim oralara gelmez ya. Allah duman eder baksana. Kofana gibi anasını satayım.
Kesiyor, atıyor yani.
Vallahi billahi. Biz alışmamışız tabii.
Dur bakalım. Bende durum ne?
Çocuklar yaklaştı.
Benim de iki takım öyle gitti yani.
Ha, bir de bana bakıyorsun. Hani bu takımlar nasıl yapılıyor?
Bakıyorum mu saf saf. <laughs>
Bu takımlar yapılmıyor mu? Nerede bu devlet?
Sıkı bağlanmıyor mu?
Nerede? Ha, bunlar takılmıyor. Balığım gitti. Yok ahtapotum gitti. Alsa ahtapot. Ah. Yukarıdan hava devam abiciğim. Göster.
Valla burada sırtıyla. Başka türlü.
Aynen.
Aa.
Aynen burada sırtıyla.
Dur bir dakika şey.
Tamam canım, bir şey yapma. Çantayı tuttum.
Allah Allah. Vallahi benim de gitti. Bakın.
Biz de seviniyoruz ya. Aşağısı balık dolu. Allah dedik. Bir durduk.
Yani çok da güzel bir topuktaydık gerçekten. Ama topukladılar bizi, tekmelediler.
Topukladılar bizi.
Bakın şeyler hep böyle topuk.
Hala var ya bir sürü. Bak orada var, orada var. Her yer dolu ya.
Yani
Mükemmel yani. Bu arada bizim balık bulucunun da böyle balık gösterdiğini de elli metrede gördük.
vallahi billahi. Ama atıyorsun kesiyor anında. Ee, muhteşem olarak anlatılan İnönü koyuna geldik şu anda. Ee, Ali Boratav'da da denizinin şahane olduğu yazıyor. Ben de çok merak ediyordum açıkçası. Renge bakınca zaten deniz kendini belli ediyor. Ee, üç tane sanıyorum tur teknesi demirlemiş. Biz de şimdi yanlarına bir yere demirleyeceğiz. Belki burada bir kahvaltı molası veririz. Ondan sonra bugün Yağlıca koyuna kadar gideceğiz. Yağlıca'nın da e, benim için gerçekten anısı çok büyük. Yağlıca koyunu da anlatırım size. Gerçekten çok güzel bir deniz.